Efendim herkese merhabalar, iyi akşamlar. Basketbol sanatının tahmin kuşağının yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Güzel bir pazar akşamında efendim birlikteyiz. Ufak ufak tahminlerimi paylaşacağım. Dünkü şovumuzdan bahsedeceğim ve pazartesi sendromuna doğru efendim ilerleyeceğiz inşallah diyelim. E, pazartesi sendromunun ilacı olarak pazar akşamı efendim umarım kazanacağız. E, tabii yarın inşallah yine karşınızda olup yine kazandırmaya devam edeceğim ama pazartesi sendromuna iyi bir giriş yapmak istiyorsak efendim basketbol sanatından şaşmayın diyor ve e, sözlerime, yayınımıza efendim hoş geldiniz diyorum. Efendim şimdi e, bugün toplamda sizlere e, sekiz maçlık bir N B A bülteninden beş maçlık bir tahmin plus ayrıca da iki maçlık bir de oyuncu bahisi ile toplamda yedi tane bahis ile geldim efendim. Sizlere e, güzel bahisler çıkardım. Dediğim gibi beş tane maç tahmini, iki tane oyuncu bahisi, yedi tane bahis sizlerle olacak. Dün akşam ne yaptık? Dün akşam efendim e, kötü bir N B A yayınının akabinde, yani şanssız bir N B A yayınının akabinde dün akşam reaksiyon vermeye geldiğimi, bounce back performansı istediğimi söylemiştim. E, onu da verdik tabii ki. Toplamda efendim oyuncu bahisleriyle beraber toplamda altı tane bahiste beş isabet yakaladık. E, bu da yaklaşık yüzde seksenin üstünde bir yüzdeye tekabül ediyor. altıda beş ile efendim. E, iyi oranlar yakaladık. Güzel tercihler paylaşmıştık ve güzel bir kar elde ettik. Oyuncu bahislerinde Alperen Şengün ve Russell Westbrook'un asistleriyle kazandık efendim. Ki Russell Westbrook'un dört asistini, e, dört asistini önermiştim. on asist yaptı. Alperen Şengün'ün altı asistini önermiştim. dokuz tane asist yaptı ki triple double'da bir asistle kaçırdı. E, gayet yaklaşmıştı Alperen Şengün'ümüz, canımız, ciğerimiz. Maç tercihlerinde de Boston'ın deplasman üstü. E, işte şu an e, kontrol edemeyeceğim. Yani edebilirim. E, Boston'ın deplasman üstü, e, Washington Orlando, pardon düzeltiyorum. Houston'ın deplasman üstü, Washington Orlando e, müsabakasında toplam alt tercihi, e, Detroit'in handikaplı bir tercihiyle kazandık. E, tek kaybımız efendim e, gecenin ilk maçı Sacramento müsabakasından oldu aslında. E, altıya altıya çok yaklaşmıştık. Sacramento çift haneli bir şekilde öne de geçti ama e, maçı kazanamadı. Ama inanılmaz bir şov yaptık. Tebrikler efendim herkese. E, bugünkü yayın e, içinde e, şimdiden başarılar diliyorum ve e, lafı çok uzatmadan efendim, e, şu ana kadar izlediyseniz eğer, yayındaysanız hala beni şu an duyuyorsanız beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın efendim, ihmal etmeyin. Abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin. Tahmin yarışmamızda olacak efendim az sonra. Şu an hala kararlaştırmadım ama e, o maça geldiğimde hissedeceğim. Hislerime güveniyorum. Ve tahmin yarışması düzenleyeceğiz. Dediğim gibi efendim e, güzel bir yayın olsun. Beğenileri attıysak ilk maçımız sabaha karşı ikide e, Charlotte Hornets kendi sahasında Utah Jazz'i ağırlıyor. E, Charlotte cephesinde dün akşam maç yaptıkları için ve Minnesota'ya kaybetmişlerdi hatta. E, dün akşam maç yapıldığı için şu an sakatlık listesinde bir oyuncu yok. E, daha submit etmediler. Daha sakatlık listesini paylaşmadılar. LaMelo'nun dün belirsizliği vardı, ayak bileğinden oynadı gerçi ama bugün oynamama durumu olabilir diye bir endişe e, içerisindeyim ama ben oynayacağını düşünüyorum. Onun dışında e, bildiğiniz gibi zaten LaMelo Ball'un e, dışında Miles Bridges'ın e, bayağı formda olduğunu söyleyebiliriz. Collin Sexton bayağı formda. Çaylak oyuncular Kalkbrenner, e, enteresan da bir isim var. E, ve bir diğer enteresan isim de şutör. E, yine çaylak isim Kon Knueppel da bayağı formda. Dün gerçi kötü bir maç çıkardı Minnesota'ya karşı ama bugün de ondan bir bounce back performansı gelecektir diye e, umut ediyorum efendim. Eee Utah Jazz cephesine baktığımızda e, yani uzun süre sakatlıkları bulunan işte Isaiah Collier, e, Georges Niang'ın dışında bir de efendim sezona çok iyi başlayan pivot, e, dev cüsseli azman pivot Walker Kessler'ın bu akşam olmayacağını söyleyelim. Charlotte efendim son üç maçını kaybetti. iki galibiyet dört mağlubiyet ile e, Doğu'da on ikinci sıradalar şu anda. Utah Jazz ise onlar da efendim sezona iyi başladıktan sonra e, son dört maçında üç tane mağlubiyet aldı. Son iki maçlarını Portland ve Phoenix'e karşı kaybettiler. E, bugün deplasmanda galibiyet arayacaklar. E, iki takım da tabii ki bu sezonu çok iyi geçirmesi beklenen takımlar değil ama Utah özellikle kadrosuna göre çok iyi başladı. Efendim bugünkü tercihim, e, bu maçın tercihim şu şekilde olacak. Ben e, ya iki takım da biliyorsunuz, e, her ne kadar Charlotte son iki maçında çok yüksek skorlara çıkamamış da olsa e, karşısında nispeten iyi savunmaların olduğunu söyleyebiliriz son iki maçta. E, ben bugün yani Utah savunmadan zaten bir haber bir takım, savunma yapmayı sevmeyen de bir takım, tamamen koşmaya çalışan, koşan bir takım. E, ben bugün yani iki takımın da e, koş koş basketbolunu benimseyecek, kendi kimliklerinde e, olacakları bir basketbol maçı bekliyorum. Çok düşük yüzdelerle başlamazlarsa ilk yarıdan bir üst beklentim var. Baremlerde bir hayli uygun geldi. O yüzden ilk yarı yüz on üç buçuk baremden üst efendim sizlere tercihim olacak. Ee, iddaa nokta com üzerinde bir elli ikilik bir orana sahip. Yani minimum ilk yarı yüz on dört sayı bekliyoruz. Beklemeliyiz bence. Uygun da barem varken denemekte bir beis görmedim. Ee, çok kötü şut atılmazsa inşallah tertemiz geçilecektir diye umut ediyorum. Bir sonraki maçımız yine aynı saatte sabah karşı ikide başlayacak olan Toronto Raptors Memphis Grizzlies müsabakası. Efendim şöyle, Toronto Raptors'ta e, takımın pivotu, Avusturyalı pivotu Jakob Poeltl'ın bu akşam sırt sakatlığından olmayacağını söyleyeyim. E, Memphis cephesinde de uzun süre sakatlıkları bulunan işte Ty, Ty Jerome, e, pivot, yine devasa cüsseli pivot Zach Edey e, ve Scottie Pippen Junior'ın olmadıkları e, gerçeği devam ederken ki guard rotasyonları bayağı sorunluydu Memphis'in. E, bir de efendim e, Ja Morant'in e, geçen işte en son kaybedilen Lakers maçının akabinde çıkıp apır sapır konuşması sebebiyle e, yönetim tarafından aldığı ceza ile birlikte efendim, daha doğrusu N B A, N B A yönetim tarafından aldığı ceza ile birlikte Ja Morant'in bu akşam olmayacağını söyleyelim. E, Toronto Üst üste dört maç kaybettikten sonra son maçı deplasmanda eksik Cleveland'ı deplasmanda yenmeye başladılar. Ben aslında o maçta ev sahibinin ilk yarı üst tercihini önermiştim yayında ama e, Donovan Mitchell ve Jarrett Allen'ın sakatlığı son anda peydah oldu ve e, şanssız bir tercih oldu yani. Bir anda onların sakatlıkları ile birlikte Cleveland tabii hücumda bayağı tıkandı Darius Garland'ın da yokluğunda. Her neyse efendim, Toronto ama son maçta kazanmayı başardı. E, Immanuel Quickley, Brandon Ingram, Scottie Barnes, R J Barrett, hatta işte Gradey Dick gibi bir e, ana rotasyona sahipler. E, Memphis ise onlar da bir kazanıyor bir kaybediyor. En son maçlarında da az önce söylediğim gibi Lakers'a kaybettiler. Ja Morant cezalı, e, N B A tarafından cezalandırıldı. Yani tabii Toronto'nun doğal favori olduğu maç. E, sezona çok iyi başlamamış bir Memphis. Hele Ja Morant'in de olmayacağı bir Memphis tamamen e, Jaren Jackson Junior'a işte e, zaten oyun kurucu rotasyonda bayağı zorlanacaklar. Kentavious Caldwell-Pope, Santi Aldama ve çaylak Cedric Carver'ın ellerine bakacak bir takımdan, hatta belki işte ikinci yılını geçiren sezonda aslında çaylak sezonundan beri e, bile daha e, kötü başlayan e, Jaylen Wells'in eline bakacaklar. Ben bugün biraz sürpriz bir tercihe gideceğim. Toronto'nun galibiyetini bekliyorum kendisi aslında büyük bir sürpriz olmazsa bu kadar eksik Memphis'e karşı kazanmaları gerekir ama tabii ki burası N B A. Lakin e, Toronto'nun galibiyetini bekliyorum. E, bir de efendim yüksek tempo bekliyorum. Özellikle Toronto'nun e, savunma yapmaktan bir haber Memphis'e karşı, yani belki hani abartı gelecek ama çok düşük yüzdeli oynanmazsa yüksek tempolu geçeceği için maç Toronto'nun yüz otuz sayıyı bile bulma ihtimali var benim nezdimde. E, bu olursa ben e, iddiadaki o komplike bahis olan, komple bahis olan efendim, e, combo bahis olan daha doğrusu, e, maç sonucu bir ve üst tercihini sizlere önermek istiyorum yüksek oranı ile birlikte. E, maç sonucu bir ve iki yüz otuz sekiz buçuk baremden üst iddaa nokta com üzerinde şu an an itibariyle efendim iki kırk dörtlük bir orana sahip, iki buçuk oran neredeyse efendim. Yani bayağı, e, barem bayağı yüksek aslında. Onu ifade etmekte fayda var ama yani bu baremin geçilmemesi için bence bir sebep yok. E, çok kötü şut atılmazsa bence Toronto'dan ümitli olduğum için efendim geçilecektir diye e, umuyorum. Bakalım şanslarımızda olsun diyelim efendim. E, geçiyoruz bir sonraki maçımıza. E, Brooklyn Nets kendisi aslında efendim kimi ağırlıyor? Kimi ağırlıyor efendim? Philadelphia seventy-sixers'ı ağırlıyor. Philadelphia cephesinde Dominic Barlow'un yokluğu var. E, Joel Embiid bu akşam yok. Paul George'un sakatlığı devam ediyor ve Jared McCain'in sakatlığı devam ediyor. Brooklyn cephesinde önemli bir eksik olmayacak. Brooklyn sezona galibiyet alamadan girdi. beş maç, beş maçında kaybettiler. E, Philadelphia ise sezonun sürpriz takımı, sezona çok iyi başladı. E, üst üste dört galibiyet aldıktan sonra Boston'a karşı kendisi aslında son maçı kaybetti ki e, son topu aslında çok geriden geldiler. E, maçın sonunu çok iyi oynadılar ama son topu rezalet kullandılar. Gerçekten set çok kötüydü. Joel Embiid'in eline patladı top bir anda.
E, yani işten bile değildi o maçta, o maçta kazanıp beş sıfır gelmeleri bu maçı ama sağlık olsun. Philadelphia e, bu kadar iyi bir takım olması beklenmiyordu ama özellikle işte Tyrese Maxey'nin inanılmaz sezona başlangıcı, çaylak V J Edgecombe'un çok e, olgun bir oyuncu gibi sezonu, hiç çaylak değil, böyle çok olgun bir oyuncu gibi çok az top, top kaybı yaparak oyunu çok iyi yönlendirerek bir yandan ve çok iyi şut atarak efendim sezona girmesi vesaire gibi sebeplerden dolayı Philadelphia çok çok iyi beklentileri de böyle e, aşarak e, tavanı delerek başladı. Ben bugün deplasmanda e, Philadelphia seventy sixers'ın yüksek skor katkısı vermesini bekliyorum. Brooklyn Nets kendi sahasında e, bu sezon zaten e, sıkça çok fazla tempoyu tercih etmiş bir takım. Bugün yine Philadelphia'ya karşı öyle bir basketbol oynayacaktır bence. Ben bu maçta yüksek skor bekliyorum. Benim bu maçtaki tercihim iki yüz otuz buçuk baremden üst olacak. İddaa nokta com üzerinde bir elli dörtlük bir orana sahip. Yani minimum iki yüz otuz, iki yüz otuz bir sayı bekliyoruz efendim. Şimdi e, bu maçta kapamış olduk. Hızlıca ilerliyoruz efendim yayınımızda. Çok da uzatmıyorum sizlere sıkmak istemediğim için. Ama ve lakin bu e, nasıl diyeyim, kısa süre içerisinde bile çok fazla konuşup çok fazla enerji harcayıp bütün bilgileri size aktarmak istiyorum efendim. Adeta Gora filmindeki Cem Yılmaz'ın karışık yükle dediği sahne gibi hakikaten böyle karışık yüklüyorum şu anda. E, efendim bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Phoenix Suns, San Antonio Spurs. Ama bu maça geçerken bu maçın öncelikle tahmin yarışması olduğunu da söyleyeyim. Şu an seçtim. Ayrıca gruplarımızdan da bahsedeyim. İki tane efendim ücretli Telegram üzerinde hizmet vermekte olan grubum var. Bir yurt dışı grubu, bir de yurt içi grubu. Yurt içi grubundan bahsedeyim. Bir diğer adıyla Mamba Akademi. Yurt içi grubumuz efendim iddaa grubu. İddaa nokta com üzerinden tercihler paylaşıyorum. Günlük olarak ağırlığımız tabii ki basketbol ama dediğim gibi her zaman futbol veya işte tenisten de paylaşımlar oluyor. Basketbolda ağırlığımız N B A, Euroleague, Eurocup, Şampiyonlar Ligi olarak böyle sıralama gidiyor. Ve hafta sonu özellikle işte Avrupa Basketbol Ligleri, İspanya Ligi, İtalya Ligi başta olmak üzere. Keza Türkiye Ligi'nden de tabii Türkiye Ligi'nin oranları sabah saatlerinde açıldığı için genelde yurt dışı grubuna paylaşılıyor. Yurt dışı grubumuzdan bahsedeyim. Tabii ki yurt dışı grubumuz nedir? Yurt dışı tandanslı oranlardan e, bahis alan dostlarımız, yani yurt dışı siteleri kullanan dostlarımızın efendim katıldığı bir grup. Biraz daha tabii yüksek e, güvenli paylaşımlar oluyor. Biraz daha yüksek misli oynanan bir grup. E, kazanç odaklı daha çok yani e, oranlarına tabii avantajını daha iyi kullanabildiğimiz için işte M B S sorunu yok iddiadaki vesaire. Tek maçta oynanabiliyor. E, bu şekilde hizmet veren bir grup efendim. E, bu, bu grubumuzda tabii işte N B A'den oyuncu bahisleri, genel ana kuponlarımız oluyor. Yüksek yüzdeli kasa yüzdesi kullanıyoruz. Ee, bu şekilde efendim yine işte basketbol ağırlıklı olduğu, futbol ve tenisin de paylaşıldığı bir grup efendim. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Yurt dışı grubuna eğer dahil olmak isterseniz aynı zamanda ödeyeceğiniz ücretle birlikte iddaa grubumuz olan, yurt içi grubumuz olan Mamba Akademi'ye de efendim üye olmuş olacaksınız otomatik olarak. Yani bir grup ücretiyle İki gruba birden dahil olmuş olacaksınız ki grup ücretlerimizin de iki bin yirmi beş piyasasına göre çok cüzi olduğunu söyleyeyim. Gelip benden efendim bilgi alıp sormanızda, e, katılım, katılım talebinizi iletmenizde fayda var benim için. Diyelim. E, nasıl katılacaksınız tabii onu da söyleyeyim. Videonun efendim açıklamalar kısmında ya da sabitlenmiş en üst yorumda göreceğiniz Telegram linkinden bana ulaşıp efendim, ki o link grup linki değildir, e, iletişim linkidir. O linkten bana ulaşıp bilgi almak isterseniz efendim ben size yardımcı olacağım. E, fazla birden çok ay katılmak isterseniz de kampanyalarımız efendim mevcuttur. Onu da söylemiş olayım. E, cüzi fiyatlarla, kelepir fiyatlarla efendim gelip görmenizde e, fayda var diyelim efendim. Ve tahmin yarışmasının da bulunduğu Phoenix Suns San Antonio maçına geçiyoruz. E, üst üste hatta tahmin yarışmasında patlatayım ben. Tahmin yarışması efendim bu maçta toplam size şunu, şunu soruyor. Bu maçta toplam kaç sayı olacak? iki yüz elli, iki yüz seksen, iki yüz on fark etmez. E, tek bir tercih hakkınız var. E, bir sayı aralığı falan belirtmeyin ya da işte iki yüz on buçuk üst, iki yüz yirmi buçuk üst gibi öyle alt üst sormuyorum size. Direkt skor, e, sayı tahmini istiyorum. O yüzden kaç sayı çıkacak bu maçta? E, tek bir tercih hakkınız var efendim. Yorumlarınızı bekliyorum. E, tam bilirseniz veya işte doğru cevaba en yaklaşan kişiyi yurt içi iddaa grubumda bir hafta boyunca misafir edeceğim efendim. Bakacağım, büyüteceğim, besleyeceğim, karnını doyuracağım. Bir hafta bittiğinde de efendim yollayacağım. Tabii katılabilirsiniz gruba, yani ücretli ama, e, bir haftalık bir, e, ödülümüz olacak efendim. Havucumuz olacak. Phoenix San Antonio maçı sabah karşı dörtte kaç sayı olacak efendim, sorumuz budur. E, ve geçtik maçın analizine, tahminine. Phoenix Suns'ın eksiklerinden başlayalım. Phoenix cephesinde, e, Dillon Brooks'un sakatlığı var. E, sezona daha hiç başlayamayan zaten Houston'dan yeni takas edilen, e, Kevin Durant karşılığında Jalen Green'in sakatlığı devam ediyor. Bu kadar. San Antonio cephesinde ise Kelly Olynyk yok, e, Jeremy Sochan yok, e, Luke Kornet yok ve De'Aaron Fox yok. Bu gibi isimler efendim bugün sahada olmayacak. E, Phoenix Suns sallantılı bir sezon başlangıcı yaptı. Son maç kendi evinde Utah Jazz'i rahat geçti. San Antonio Spurs da sezona beklenildiğinden de aslında iyi başlayan takımlardan biri. beş galibiyet sıfır mağlubiyeti var. E, beş galibiyet üst üste alarak başladılar. Tabii ki fikstürleri de aman aman zor değildi ama yine de iyi galibiyetler e, çıkarmayı başardılar. Özellikle tabii ki Victor Wembanyama, Stephon Castle, e, çaylak Dylan Harper e, baya baya iyi oynuyorlar efendim. Onu da söylemekte fayda var. Ben bugün lafı çok uzatmayacağım. Phoenix kendi evinde tempolu oyunu yine benimseyecektir. Devin Booker'ın önderliğinde Grayson Allen, Royce O'Neale gibi isimlerle, Mark Williams ile birlikte e, ve hatta fark yaratan e, yedek oyun kurucu Collin Gillespie önderliğinde e, ki fantezi takımlarıma da et, e, e, ekleme yaptım efendim. Onu da söylemiş olayım. Ben ama San Antonio Spurs'un Phoenix'in bu oyununa çok rahatlıkla karşılık verebileceğini ve e, kendi sayı baremini minimum baremden aşabileceği kanaatindeyim. Yani tercihim deplasman üst olacak e, San Antonio lehine. E, San Antonio lehine efendim deplasman yüz on dört buçuk baremden üst tercihimizin oranı iddaa nokta com üzerinde bir elli iki, yani San Antonio minimum yüz on beş sayı bulmalı efendim bu maçta diyelim. E, bu maçta geçtik. Gruplarımızı tanıdık efendim. Tahmin yarışmasında anlattık. Şimdi son maçımız Los Angeles Lakers. Kendisi aslında Miami Heat'i ağırlıyor. E, Miami cephesinde Tyler Herro'nun sakatlığı devam ediyor. Nikola Jovic bugün oynayacak. E, onun dışında e, Terry Rozier tutuklu olduğu için e, bu maçta <laughs> oynayamayacak. Şikeden dolayı kendisi tutuklu. E, Norman Powell'ın da e, birkaç maç aradan sonra dönme ihtimali var. Durumu belirsiz işaretlenmiş. E, oynama ihtimali, oynama ihtimali yüzde elli elli diyebiliriz. Lakers cephesinde ise LeBron James'in, Maxi Kleber'ın ve Gabe Vincent'ın sakatlığı devam ederken son maçta ikinci yarı e, sırtındaki spazmlardan dolayı oynayamayan DeAndre Ayton oynayacak. Zaten Luka Doncic son maç dönmüştü Memphis deplasmanında. Şov yapmıştı yine. E, Luka Doncic, Austin Reaves önderliğinde pot altında e, DeAndre Ayton'u göreceğimiz, işte Jake LaRavia'sı bilmem nesi, saçma sapan bir takım efendim. Yani saçma sapan bir takım tabii demem şu yüzden, Luka Doncic her ne kadar ve Austin Reaves süperstar olsalar da işte DeAndre Ayton onlara yardım etse de falan, yani kanat rotasyonları veya işte iki üç dört numara rotasyonları çok kötü. Ee, işte dış şutörleri yok. Ee, potaya bakan isim sayısı az vesaire. Zor bir takım Lakers. Yönetmesi de zor. Allah kolaylık versin. Ee, Miami sezona iyi başladı efendim. Toplamda üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son maç deplasmanda San Antonio'ya kaybetti. Lakers ise toplamda altı maçta, onlar da sezona iyi başladı. dört galibiyet, iki mağlubiyet aldılar. E, bugün tabii ki zor maç olacağı kesin. Aralarındaki son tabii ki e, maçlarda genel olarak e, yani Miami'nin üstünlüğü varken son iki maçı Lakers kazanmıştı. Bugün ama e, bence zor maç olacaktır. Miami sezonu beklenenden iyi başladı. E, N B A'nin en yüksek tempo yapan, ki hiç alışılmadık, beklenmeyen bir durumdu. E, ama çalışılmış bu belli ki. N B A'nin en yüksek tempo yapan takımlarından biri şu an Miami Heat. Ben Lakers'a karşı e, kaybetse bile Lakers evet favori. Luka Doncic önderliğinde, Austin Reaves önderliğinde kazanmaya yakınlar belki ama ben Miami'nin direnebileceğini ve bir sürpriz falan yapabileceğini düşünüyorum. Ya tabii ki handikapları yanıma alacağım için Lakers kazansa da bana koymaz. Çok yüksek fark olmadığı e, takdirde ama e, ben handikaplı Miami tercihini değerlendireceğim. E, şu ana kadar izlediğim Miami en azından kaybetse bile maçı maçın içinde kalmalı maçın sonuna kadar. Buzzer ötene kadar efendim. E, tercihim artı yedi buçuk handikaptan iki olacak. E, iddaa nokta com üzerinde bir kırk beşlik bir oranında var efendim. Fena da bir oran değil bence. Miami maçı kazanabilir. E, ama kaybetse bile maksimum yedi sayı fark yiyebilir. Bu bahisin de anlamı bu efendim. Artı yedi buçuk handikaptan iki. Ve e, çok önemli bir ana geldik. Çok sevdiğim dostum Erman efendim. E, bir Luka Doncic hayranı. E, kendisi benden bir ricada bulundu. Luka Doncic Sezonun ilk kısmında M V P performansı sergilediği için yayında ismini zikreder misin dedi. Ben de ismini sıkça zikrediyorum zaten ama sen iste yeter, Luka Doncic diye bağıracağım bile dedim. E, o yüzden az sonra Luka Doncic diye bağıracağım. Luka Doncic M V P diye bağıracağım. E, sesi çok açıksa e, kulaklığınızın, bilgisayarınızın sesinizi kısmanızı öneririm efendim. E, üç, iki, bir. Luka Doncic M V P. İşte yaptım bunu. <laughs> Luka Doncic'in M V P performansına şu ana kadarki bir selam çakmış olduk. E, kendisini çok sevmiyorum bu arada. Yani Erman değil, Luka Doncic'i. Çok kanım ısınmıyor. Çok ağlak. Çünkü çok hakemlere itiraz ediyor falan. Hoşuma gitmeyen hareketleri var ama yıldız, ne yaparsınız? E, N B A'in gelecek yüzlerinden, yani zaten uzun süredir yüzü ama aynı zamanda önümüzdeki on seneyi bile taşıyacak isimlerden biri. E, tabii ki yüz elli kiloya falan çıkmazsa Shaq gibi. Diyelim efendim. Şimdi e, maçlarımızı tamamlamış olduk. İki tane oyuncu bahisim var. Çok kısa efendim, onları paylaşacağım ve yayından çıkıp gideceğim. Bol şanslar dileyip. E, oyuncu bahislerim efendim e, dediğim gibi iki tane olacak. Bu kısma geçerken sizlerden şu ana kadar yayında olup beğeni atmayan e, hayırsız dostlarımıza, izleyenlerimize hmm diye kızarak efendim bir beğeni, yorum ve abonelik rica ediyorum. Beni ilk defa gördüyseniz burası basketbolda, YouTube'da çığır açan bir kanal. Basketbol sanatı, sanat icra ediyoruz adeta ve N B A, Euroleague fark etmez efendim. Ee, YouTube'da böyle yüzmeye devam ediyoruz. Suyun üstündeyiz şu anda. Daha da üstüne yükselmemiz için efendim sizin desteğinize ihtiyacımız var. Oklahoma'nın efendim e, bugün kendi sahasında New Orleans'ı konuk edeceği maçta Isaiah Joe isimli Oklahoma'lı oyuncunun efendim, ki son maç sahalara dönen Isaiah Joe'nun minimum iki tane üçlük isabeti bulmasını bekliyorum. iki artı diye bulabilirsiniz efendim. İddaa nokta com üzerinde oyuncu sekmesinde iki artı üçlük isabeti, yani minimum iki tane üçlük isabeti Isaiah Joe bir elli oranı efendim. Benim için güzel, yeterli bir oran, iki üçlük isabeti bulacaktır bence. Ee, bir diğer tercihim yine üçlük isabeti olacak. Ee, Cleveland deplasmanına sahaya çıkacak olan Atlanta Hawks'un Letonyalı pivotu, dev adamı Kristaps Porzingis'in yine Isaiah Joe gibi minimum iki tane üçlük isabeti bulmasını bekliyorum. iki artı olarak bulabilirsiniz. Kristaps Porzingis minimum iki üçlük isabeti iddaa nokta com üzerinde bir altmış beşlik orana sahip efendim. Toplamda beş tane maç tercihi, iki tane oyuncu tercihi, yedi tane toplam tercih ile yayınımızı kapıyoruz. E, gruplar hakkında bilgi almak için, ücretli gruplarımız hakkında bilgi almak için efendim yayının o kısmını izleyin. Ayıracağım ben. Bakabilirsiniz efendim e, zaman kısmından. Onun dışında bol şanslar. Like'ımızı attıysak tahmin yarışması için yorumlarınızı unutmayın. Destek yorumlarınızı unutmadığınız gibi yayınlarınızdan, e, düzeltiyorum, huzurlarınızdan efendim yayınımı tamamlayarak ayrılıyorum. Kendinize iyi bakın. Şansımız bol, bol olsun. yedide yedi. Hadi en kötü ihtimal yedide altı. Taş çatladı yedide beş çıkmak ihtimaliyle, ihtimalle ben açığım bu akşam. Olabilir. Mutlu olurum. Ama diğer ihtimaller bizi üzer. Yine de full olsun bizim olsun diyoruz. Şanslarımız da olsun. Ee, çok yüksek misli oynamayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.